Video Etkisi kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere HBO Max'in Türkiye'deki ilk dizisi olan Kör Nokta, yani HBO Max'in Türkiye'deki ilk yerli dizisi olan Kör Nokta ile ilgili yeni gelişmeler ortaya çıkmaya devam ediyor. Bildiğiniz gibi başrolünde Nejat İşler'in olduğu Kör Nokta dizisi yakında sevenleriyle buluşacak. Dizinin başrolünde Nejat İşler'in yer alacağı iddia edilmişti. Bunun yanı sıra Nejat İşler'e de Aslıhan Gürbüz eşlik edecek. 2022 yılının sonunda Türkiye'de hizmet vermeye başlayacağı söylenen HBO Max ile ilgili dikkat çeken bir gelişme yaşandı. Bundan birkaç hafta önce sizlerle paylaştığımız içeriğimizde platformun ilk yerli dizisinin Kör Nokta olacağından bahsetmiştik. İşte bu yapımla ilgili yeni bilgiler geldi. Edinilen bilgiye göre Kör Nokta dizisi Nejat İşler'in ve Aslıhan Gürbüz'ün oyunculuğuna ev sahipliği yapacak olan dizi 8 bölümden oluşacak. Dizi geçmişte söylendiği gibi polisiye türünde olacak. Edinilen bilgilere göre Kör Nokta Ojo Pictures isimli şirket tarafından hayata geçirilecek. Bu şirket geçtiğimiz dönemlerde Hekimoğlu isimli diziyi üstlenmiş ve sesini duyurmayı başarmıştı. İddialara göre Kör Nokta'nın başrollerinde Nejat İşler'le Aslıhan Gürbüz olacak. Nejat İşler'i polis olarak göreceğimiz dizide Aslıhan Gürbüz'ün rolüne dair bir bilgi sahibi değiliz. HBO Max Türkiye girişi ile ilgili hiçbir açıklamada bulunmadı. Yapılacak resmi açıklama platformun Türkiye'deki varlığını netleştirecek. Arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.